Merhaba arkadaşlar. Ee, bu dersimizde binary yani ikilik tabandaki bir sayıyı hexadecimal sayıya yani on altılık tabana çevirmeyi göreceğiz. Şimdi ikilik tabanda kullanılabilen rakamlar sadece bir ve sıfırdı. on altılık tabanda kullanılabilen rakamlar sıfırdan dokuza kadar. Ama e, dokuzdan sonrası rakamlarla değil harflerle ifade ediliyor ve bütün harflerin karşılığı şöyle gidiyor. Buradan bakabilirsiniz ona. Şimdi e, on altı, ikilik sayı sistemini on altılık tabana çevireceğiz ya. on altı ikinin kaçıncı kuvveti? Önce bir ona bakalım. Bunun kısa bir yöntemi var. O da şu şekilde. iki çarpı iki çarpı iki çarpı iki on altı. Yani iki üzeri dört. dört. Heh. ikinin dördüncü kuvveti on altı olduğu için şu dördü kullanaraktan bir kısa yöntemimiz var. Şöyle dörtlü dörtlü gruplara ayırıyoruz. En sağdan başlayarak, tamam mı? Şimdi ha, burası üçlü oldu. Hiç sorun değil. Şuraya bir tane de sıfır ekleyebiliriz kendimiz. Şimdi burası sekiz artı dört, on iki, on üç, on dört. on dört yazamıyoruz. on dördün karşılığı olan E, E harfini yazacağız buraya. on altılık tabanda böyle. Sonra sekiz artı iki, on. on yazamıyoruz. Onun karşılığı A harfi. sekiz artı dört, on iki. on iki yazamıyoruz. C harfi yazacağız onun yerine. Ee, sekiz artı iki artı on, on bir. on bir de yazamıyoruz. B yazacağız. Ve burası da iki yapıyor. Pardon, dört yapıyor. dördü yazabiliriz. Yani şu yukarıda gördüğünüz o uzun iki x sayı sistemdeki rakamın on altılık tabandaki karşılığı şu. on altı. Tamam mı? Şimdi silelim. Silelim. Bir örnek daha çözelim. Bir şey sallayalım hemen. bir, bir, sıfır. Tamam. Dedik ya on altı ikinin dördüncü kuvvetidir diye. O yüzden dört dört gruplara ayırıyoruz dedik. Hemen ayıralım. Burası gene şey oldu. Bir tane sıfır koyarız. Hiç önemli değil. dört artı iki altı, bir artı yedi. yedi yazabiliriz. Ay, dört artı bir beş. dört artı... Bir dakika, burası karıştı mı arkadaşlar? Şuradan başlıyor. E, dört artı bir gene beş. Aynısıymış. Bir karışıklık olmamıştır umarım. dört artı iki altı. dört, beş, altı, burası da yedi. Burası da hiç harfsiz çıktı. Şöyle on altı tabandaki karşılığı, tamam mı? Bu kadar arkadaşlar bu video. Ee, sormak isterseniz alta yorum bırakabilirsiniz.